Her zaman kendinize saklamanıza değer birkaç şey vardır. Bunları dünyaya açıklamak ne kadar çok isteseniz de beraberinde iyi bir şey getirmez. İşte daima sır olarak saklamanız gereken en mühim şeyler. bir. En hırslı planlarınızı açığa çıkarmayın. Gerçekten de başarana dek bu planlarınız konusunda sessiz kalın. Bu tür planların genelde daha önce fark etmediğiniz zayıf ve dayanıksız noktaları olur. Birinin bunları kolaylıkla yakalama ve cesaretinizin kırılmasına sebep olma olasılığı yüksektir. iki. Yaptığınız herhangi bir cömert yardım ya da başarınız hakkında isteyerek bilgi paylaşımında bulunmayın. İyi bir şey yapmanın erdemi tanınma umuduna kapılmamaktadır. Bu tür şeyler hakkında böbürlenmek kibirin ortaya çıkmasına sebep olur. Bu da Allah'ın sevmediği bir davranıştır. üç. Hayat tarzınızın sırlarını asla paylaşmayın. Girdiğiniz diyet ya da fazla uyuma alışkanlıklarınızın üstesinden gelişiniz gibi şeyler konusunda böbürlenmek manasızdır. Ruhani amaçlar adına dünyevi zevklerden vazgeçtiyseniz eğer, bunlar hakkında konuşmak hiçbir anlam ifade etmez. dört. Cesaret ya da kahramanlık anlarınızdan bahsetmeye kalkışmayın. Herkes her gün farklı mücadelelerle karşı karşıya kalıyor. Hem dış dünyada hem de içimizde, kendi zihinlerimizde. Bunlarla baş etmedeki başarılarınız gerekirse eğer zaten ödüllendirilir. Tanınmaya değer olup olmadıklarına karar vermek bize düşmez. O yüzden cesaret ya da kahramanlık anlarınızdan bahsetmeyin kimseye. beş. Hayat ya da ölüm soruları üzerine entelektüel olduğunu farz ettiğiniz düşüncelerinizi asla paylaşmayın. Bunlar objektif gerçekler değil, yalnızca sizin çıkarımlarınız. İnsanları yanlış düşündüklerine ikna etmeye çalışarak yalnızca onları küçümsüyor gibi görünmeyi başarırsınız.
altı. İnsanlara aile hayatınızdaki sorunları ya da çatışmaları anlatmanın hiçbir anlamı yoktur. Daima aklınızda bulunsun. Aile sorunlarınızı ne kadar az ifşa ederseniz o kadar güçlü olursunuz. Bu tür sorunlar yalnızca evinizin mahremiyeti dahilinde sevdiklerinizle birlikte çözülebilir. Başkalarına ne kadar şikayet ederseniz çözümden o kadar uzaklaşırsınız. yedi. İnsanların söyledikleri ya da yaptıkları nahoş şeyler hakkında konuşmayın. Bu şekilde istemediğiniz işlere bulaşmanız ne kadar olası ise zihninizin kirlenmesi de o kadar olasıdır. Ve zaten duyduğu ya da gördüğü saçma, berbat şeyleri anlatmaya çalışan insanların evlerinde girdikleri anda bahsettikleri insanlardan hiçbir farkları yoktur. Her zaman kendinize saklamanıza değer birkaç şey vardır. Bunları dünyaya açıklamak ne kadar çok isteseniz de beraberinde iyi bir şey getirmez. İşte daima sır olarak saklamanız gereken en mühim şeyler. bir. En hırslı planlarınızı açığa çıkarmayın. Gerçekten de başarana dek bu planlarınız konusunda sessiz kalın. Bu tür planların genelde daha önce fark etmediğiniz zayıf ve dayanıksız noktaları olur. Birinin bunları kolaylıkla yakalama ve cesaretinizin kırılmasına sebep olma olasılığı yüksektir. iki. Yaptığınız herhangi bir cömert yardım ya da başarınız hakkında isteyerek bilgi paylaşımında bulunmayın. İyi bir şey yapmanın erdemi tanınma umuduna kapılmamaktadır. Bu tür şeyler hakkında böbürlenmek kibrin ortaya çıkmasına sebep olur. Bu da Allah'ın sevmediği bir davranıştır. üç. Hayat tarzınızın sırlarını asla paylaşmayın. Girdiğiniz diyet ya da fazla uyuma alışkanlıklarınızın üstesinden gelişiniz gibi şeyler konusunda böbürlenmek manasızdır. Ruhani amaçlar adına dünyevi zevklerden vazgeçtiyseniz eğer, bunlar hakkında konuşmak hiçbir anlam ifade etmez. dört. Cesaret ya da kahramanlık anlarınızdan bahsetmeye kalkışmayın. Herkes her gün farklı mücadelelerle karşı karşıya kalıyor. Hem dış dünyada hem de içimizde, kendi zihinlerimizde.
Bunlarla baş etmedeki başarılarınız gerekirse eğer zaten ödüllendirilir. Tanınmaya değer olup olmadıklarına karar vermek bize düşmez. O yüzden cesaret ya da kahramanlık anlarınızdan bahsetmeyin kimseye. beş. Hayat ya da ölüm soruları üzerine entelektüel olduğunu farz ettiğiniz düşüncelerinizi asla paylaşmayın. Bunlar objektif gerçekler değil, yalnızca sizin çıkarımlarınız. İnsanları yanlış düşündüklerine ikna etmeye çalışarak yalnızca onları küçümsüyor gibi görünmeyi başarırsınız. altı. İnsanlara aile hayatınızdaki sorunları ya da çatışmaları anlatmanın hiçbir anlamı yoktur. Daima aklınızda bulunsun. Aile sorunlarınızı ne kadar az ifşa ederseniz o kadar güçlü olursunuz. Bu tür sorunlar yalnızca evinizin mahremiyeti dahilinde sevdiklerinizle birlikte çözülebilir. Başkalarına ne kadar şikayet ederseniz çözümden o kadar uzaklaşırsınız. yedi. İnsanların söyledikleri ya da yaptıkları nahoş şeyler hakkında konuşmayın. Bu şekilde istemediğiniz işlere bulaşmanız ne kadar olası ise zihninizin kirlenmesi de o kadar olasıdır. Ve zaten duyduğu ya da gördüğü saçma, berbat şeyleri anlatmaya çalışan insanların evlerinde girdikleri anda bahsettikleri insanlardan hiçbir farkları yoktur. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, yorum kısmına konuyla ilgili bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah hepinizden razı olsun.